Alın size 2026'nın ilk boynuzlusu. Karısı gidip başka erkeklerin yanında 3 ay kalıyor. Kadın hamile kaldıktan sonra kocasının evine dönüyor. Kocası ise bu karıyı hamile olduğu halde kadını kabulleniyor. Üstelik de o kaçtığı adama diyorlar ki senin bebeğin hayatta değil. Üstelik de bir erkek çocuğuymuş. Bu boynuzluya soruyorlar. Diyorlar ki sen eşinle barışmak istiyor musun? Adam saf mıdır? Saftirik midir? Ne olduğunu ben daha çözmüş değilim. Konuşmaya bile ne utanıyor ya konuşmaya. Kadın ise diyor ya, yalan söyleme, yalan söyleme. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar diyor. Şimdi bu boynuzlunun mu yalanı yatsıya kadar, yoksa onu boynuzlatan kişinin mi mumu yatsıya kadar yanarmış? Üstelik de hastaneye gidiyorlar. Diyor ki senin çocuğun sakat doğabilir. Hanımefendi, kocası da her şeyi bildiği halde rangeyi var ya, rangeyi böyle boynuzlarını sağa sola çevirip ağaçlara vuran 2026'nın ilk boynuzlusu. Her şeyi de kabullenen kadın çocuğu sakat doğabilir diye gene dostunu arıyor. Diyor ki, dostunun bacısını diyor ki kardeşine söyle benim hiç param yok. Hastaneye gideceğim, muayene parası lazım. Bacısı da haklı olarak kardeşine söylemiyor. Hanımefendi ondan sonra dostunu arıyor, diyor ki bacın sana söylemedi mi benim param yok, karnımdaki çocuğu muayene götüreceğim. Madem senin şu boynuzlu kocanın bundan haberi vardı, alaydın boynuzluyu, takaydın koluna, yalnız boynuzlarını biraz kırpaydın sağdan soldan ki sağa sola çarpmasın. Beraber hastaneye gideydiniz. Ondan sonra çocuk sağ mı, sağlıklı mı yoksa antikape mi olacak? O zaman şu gördüğünüz boynuzlu kocanla beraber öğrenirdiniz. Adam diyor ki Esra abla ben onlar mı yok ettiler yoksa bana yalan söylediler diye ben günahlarını almayayım diyor. O günaha giremiyorum diyor. Lan ikinci boynuzunun ortağı kadının koynuna girerken, karnına çocuğu koyarken günaha girmedin mi? Yalnız bilmediğin şeyi öyle bir şey diyemem Esra abla günaha giremem diyeyim mi günaha giriyorsun? Hele şu boynuzlu, ulan boynuzlu. Neyse uzat, uzat boynuzları.
Ama dikkat et sağa sola çarpmadan. Ama bu boynuzlar yok olana kadar ben de buradan hepsini bu şekil yorum, eleştirme etmeye devam edeceğim. Ama yalnız arkadaşlar beni de takip ederseniz sevinirim. Çünkü ben birkaç gün video yapmadığım zaman o benim takipçilerimin dışında sırf meraklı melhatlar takip ediyor. Video seyrettikten sonra ya takipten çıkıyorlar ya. Arkadaş ya takip edin ya da etmeyin. Saygılar, sevgiler.